Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Böyle mısır patlattım. Çocuklar akşamleyin pijama partisi istediler. Beni gördükleri zaman hemen akıllarına pijama partisi geliyor. Mira, tut babaannem.
Telefon istiyorum.
Mısırlarınızı yiyin Giray. Gel.
Aslan'ın niye telefon?
Gel bakalım, Giray da burada.
Bu mu benim?
Üç tane çocukla. Gel buraya. Gel burada oturun.
Üç tane çok tane mi?
Aslan. Aslan. Hadi babaannem bakalım. Mısırlar geldi. Kızımın ders saati. Ödevlerini yapıyor vallahi. Ay benim kuzum. Aferin kuzuma. Çok güzel boyamışsın. Eline sağlık Mira. Derslerini mi bitiriyorsun? Derslerini mi yapıyorsun?
Sonra derslerime devam
Çok mu dersin var?
Evet, çok çok çok.
Seviyor musun okula gitmeyi?
Çok seviyorum.
Oo. Tatile de gideceğiniz.
Yeah!
Seviniyor mu?
Çok seviniyorum.
Oh benim kuzularım. Tamer beni Caner'lerden almaya geldi. Beni aldı. Böyle Ceylan'la Gürcan'ın masaları vardı biliyorsunuz zaten. Bunu boyayacağım demiştim size zaten bir önceki videoda da. Ama bu videoda da herhalde boyayamam. Çünkü zaman olmuyor. Bu videoya yetişmez. Bir de gelirken Tuğba'dan neler getirdim evime. Şunları benim evime uyar diye düşündüm. Tarçın rengi. Bir de iki tane kırlent yüzü aldım. Göstermiştim size tarçın rengi. Bunlarla güzel olur diye düşündüm. Bunları getirdim. Bir de bu Eyfel Kulesi'ni çok beğeniyordum ben Tuğba'da. Paris yazıyor böyle. O da altın yaldızlı ya. Benim evime uyar dedim. Tuğba ver bana dedim. O da al anne zaten dedi. Sonra bir de böyle şey almış. Tuğba yünler almış. Bunlardan önce Gürcan'ın kazağını bitireyim. Sonra bunlardan bir şeyler yapacağım. Artık ne yaparım bilmiyorum. Mira'ya ceket mi yaparız? Çünkü örmüş olduğum ceketleri giyiyor. Çok da beğenmiş Mira. Böyle bunlardan bir şey yaparız yine sizlerle birlikte. Masamız böyle şimdilik girişe koydum. Burada da sandalyeleri var 4 tane. Bunların da minderlerini değiştireceğiz arkadaşlar. Bu minderlerin yüzlerini çıkartacağım böyle. Almış olduğum kumaşı, o gün kumaş aldığım yerde bir bayan vardı. Kendileri yüz falan değiştiriyorlarmış. Perde dikiyorlar işte ıvır zıvır böyle. Bunlar şeyli oluyor, zımbalı oluyor. Altları zımbalanıyor. Kumaşını dedi getir dedi, ben sana dedi dördünü yaparım dedi. Sadece çıkar dedi hani sandalyeden. Dedim ne kadara yaparsın? 200 liraya dördünü yaparım dedi. Ben inanamadım. Dedim tekini mi? Yok dedi abla dedi sen getir. Zımba alacaksın dedi, en ucuzu 500 lira, zımbası ıvırı zıvırı derken dedi. Ben sana dördünü dedi yüzünü 200 liraya değiştiririm dedi. Kumaşı var bende. Bunları yarın sabahleyin Tamer'e söktüreceğim sadece bu minderlerini 4 tane. Bu arkalarını falan kendimden koyarım ben dedi, merak etme dedi.
Sade böyle yüzlerini değiştirmeye, zımbası ondan kumaşını değiştirecek. Bana sadece boyaması kalacak arkadaşlar. Masayı bir de bunları boyaması kalacak. Yani öyle dedim, bu kadar ucuz mu? Olsun olsun, herhalde elinde işi mi yoktu bilmiyorum. 200 liraya yapacak yani. Çok uyguna. Boyamasını da ben yaparım artık sizlerle birlikte. Masamın ayaklarını boyamaya başladım arkadaşlar. İlk katını attım. Kurusun böyle 5-6 saat geçmesi lazım. İkinci katın daha iyi olması için. Şöyle biraz tabii dalgalı oluyor beyazın üstüne olduğu için. Hemen koyu koyu vurmadım. Hani böyle şey sürdüm yani ince sürdüm. Böyle 4 tane ayağı oldu. Biraz bekleteceğim. Ondan sonra tekrar bir kat vuracağım. Belki 3 katta kapatacağım. Sonra ön tarafını çevireceğim. Başladım artık. Başlanan şey çabuk olur artık. Ertesi günden tekrardan günaydın arkadaşlar. Gürcan geldi. Dükkana gitmeden de Tamer bunları vidalarını normal tornavidayla çıkaramadı. Bayağı bir sağlammış.
Yalama olmuş.
Böyle şarjlı matkap getirdi. Onlarla çıkarıyoruz. Şimdi de bunları minderlerini alıp götüreceğiz. Bakın. Bayağı sandalyelerin minderlerini çıkardık böyle. Şimdi bunu Tamer'le birlikte arabayla götürüyoruz. Sandalyelerimiz de böyle kaldı. Bunları boyayıp üstleri de olunca takacağım. Bayağı yeni gibi olacak arkadaşlar, bakın. Yastık kılıflarını götürdük. Yerini de bulduk. Kolaymış yeri. Arabayla gittik. Pazartesi günü olacak inşallah. Ben de o sırada sandalyelerimi boyayacağım. Şimdi de bir kahve molası veriyorum arkadaşlar. Aslan gelir de durur mu? Bakın. Bakın vidaları açacakmış, tamir yapıyor matkapla. Böyle. Bu arada ben saçını kesmiştim onun. Bakayım Aslan sana. Bak bakayım bana. Bana bak, bak bana bak. Bir kere bakar mısın? Bakın. Önleri böyle oldu. Bugün babası Gürcan'a götürecek, düzelttirecek onu. Bu arada ben masamın ayaklarını boyadım böyle. 2 kat yaptım. Ondan sonra her yerini önünü çevirip boyayacağım. Sonradan da cila yapacağım. Masamın ayaklarını 2 kat yaptım. Şimdi sandalyelerimi sabahleyin boyadım. Kurudu. 2 saat, 3 saat falan oldu. Şimdi ikinci katını yapacağım. Onu da sizlerle birlikte yapacağım arkadaşlar. Şimdi ikinci katını sizlerle birlikte yapacağım. İlk katını çok özenli yapmıyorsunuz. İnce bir tabaka yapıyorsunuz. Yani beyazı biraz kapatmak için.
Bu boya böyle. Kadens'in. Bunun rengi 018 koyu kahve. Ceylan öyle istedi. Şimdi boyamaya başlayayım. Buna hiç ben arkadaşlar su karıştırmıyorum. Direkt böyle kaseme koyuyorum. Yani bu kadar boya, küçücük boya bayağı bir yetiyor insana. Şöyle bir ilkten başlayayım. Siz de görün. Bakın. Direkt ikinci katta kapanıyor zaten. Önce ayak kısmını yaptım. Hani boya falan yerlere akmasın. Önce alt kısmından başladım. Sonra üst kısmına geçeceğim. Renk harika yalnız. Çikolata, resmen çikolata rengi. Bunlar kuruduğu zaman da cilaya geçeceğiz. Burası tam kurumamış. Ondan böyle sonra rötuş atarım oraya. İkinci katını birazcık daha koyu yapıyorum. Sizler neler yapıyorsunuz bu arada? Böyle işlerle uğraşmayı seviyorum arkadaşlar. Bir yandan da kazağımı örüyorum. Gürcan'ın kazağı bitti. Yakasına geçtim. Boğazlı istiyordu. Boğazlı başladım. Şimdi bunu birazcık göstereyim size boyarken. Ondan sonra kazağımı da göstereceğim. O ikinci katta kapanacak. Üçüncü kata gerek kalmayacak. Sade belki rötuş olur. Biz de bu arada çocuklarla birlikte Afyon'a gideceğiz. Hayırlısıyla inşallah yarın. Ondan dedim önce bunları boyayayım. Gelince de verniklerini atarım. İyice bir taş gibi olur yani, kurur diye. Böyle işlerle uğraşanlar var mı aranızda arkadaşlar? Örgüyle, boyayla. Boş vakitlerinizde neler yapıyorsunuz? Yoksa hiç boş vaktiniz olmuyor mu? Gençler, çoluk çocuk derken gençlerde çok vakit yok. Ceylan gördü masanın ayaklarını. Çok beğendi o.
Minderleri de verdik. Söyledim herhalde videoda. Onlar da pazartesi günü olacak. Tatilden gelince verniğini atacağız. Minderlerini monteleyeceğiz. Ondan sonra bitti. Bugün sandalyeleri yapsam bir de masamın ayakları bitti. Üst kısmını yapacağım. Altıma da böyle bir örtü serdim. Damlamıyor bu boya. Orijinal gibi oldu ya. Gerçekten resmen çok güzel oldu. Mobilyalarınız varsa boyayabilirsiniz. Ama üstüne cila yaparsanız daha da hoş durur. Daha parlak oluyor o zaman. Bu beyaz iki katta kapandı. Tabii üstü koyu renk olduğu için iki katta kapanıyor arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra bir de çantamı hazırlayayım. Yola gideceğiz ya. Giyeceklerimi falan hazırlayayım. Küçük bir bavul. Tam gideceğimiz yeri ben bilmiyorum. Çocuklar ayarladı. Baştan gitmiyordum ben. Çocuklar gel anne gel anne dediler. Tamer de hadi git sen de dedi. Hem çocukların yanında durursun. Faydan olur. Hem dedi sıcak sulara girersin dedi. Sağlıklı çünkü oraları ya. Termal. İyi dedim. Eşim de salınca. Zaten bir şey demez benim bir yere gitmeme. Şöyle. İki ayak bitti bile. Bunlar iyice kuruduktan sonra çevireceğim. Üst tarafını yapacağım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Size yakından da göstereyim. Bakar mısınız? Tam kurumadı. İlk hali böyleydi. Bunu ince geçtim öyle. Şöyle bakın. İkinci katı da resmen çikolata rengi. Bakın. Güzel olmamış mı? Bir de vernik attığınız zaman bu kuruyor. Vernik atınca da pırıl pırıl oluyor. Şöyle arkadaşlar bakın.
Bu videomda bu kadar olsun arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Ben boyalarıma devam ediyorum. Bir dahaki daha iyi vlogla bavulumu hazırlarım şimdi herhalde bunları boyadıktan sonra. Sizlerle birlikte oluruz. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.